Evet değerli izleyiciler, bu haftaki Akçakoca Hikayeler adı altında sizlere yapmış olduğumuz söyleşilere devam ediyoruz. Biliyorsunuz daha önce 1, 2, 3 adet videoyu sizlere aktarmıştık. Bugün ise dördüncü videoyla sizle karşı karşıyayız. Şimdi bu videomuzda Akçakoca'da yaşanmış hikayeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdi ilk önce yine geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz değerli iş adamı Hatem Düzce ismini hepimiz hatırlıyoruz. Merhum Allah'tan şifa, Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun diyoruz. Şimdi bu Düzce soy ismi bu sülale nereden alır? Nereden almıştır? Şöyle ki değerli Akçakocalılar, Dereköy'ünde ikamet eden Hatemoğulları Kafkas kökenli Gürcistan'dan Giresun'a gelir, Giresun'dan Tepeköy'e gelirler. Raşit Hatemoğlu daha sonra Dereköy'üne damat gelir. Yani ilk önce Tepeköy'e yerleşir, oradan evlenir. Daha sonra yine Dereköy'üne inerek orada tekrar bir evlilik daha yapar. Bu Giresun'dan bu akrabaları, bu Hatemoğlu Raşit nereye gitti dedikleri zaman bunlar Düzce'ye göç ettiler. Düzce'ye gittiler. Ve bu söylemler tabii ki bu Tepeköy'ünde ve Dereköy'ünde bu yayılır. 1939 yılında Soyadı Kanunu çıkınca Düzce soy ismini alırlar. Bunlar halen Dereköy'de ikamet etmektedirler. Buna benzer bazı olaylar da vardır. Bunu daha ileriki hikayelerimizde Paşalar Köyü'ndeki fazlalıkları sizlere izah edeceğiz. Yani neticede bu Hatem Düzce sülalesi Kafkas kökenli Gürcistan'dan gelir Giresun'a, oradan Tepeköy, Tepeköy'den Dereköy'üne ikinci evliliğini yapan Raşit Hatemoğlu'dur. Bu Hatemoğulları Giresun'da akrabaları işte nereye gitti Hatemoğulları? Düzce'ye gitti derler ve bundan dolayı bu Hatemoğullarına Düzce soy ismi verilir. Bu bilgileri merhum Hatem Düzce abimizden bana aktarılan bu hikayeyi sizlere izah etmeye çalıştım. Daha sonra yine Üsküp'te Kırk Harman Çarşısı ile ilgili bir hikaye anlatacağım. Üsküp'teki Konuralp'taki Bitinya ve Bizans Krallığı'na ait yer olan Kırk Harman bölgesi, biliyorsunuz bu Kırk Harman bölgesi Çilimli'den yukarı çıktığınız zaman Kurukavak bölgesinde yer alır. Bu Kırk Harman buradan Düzce'ye, işte Konuralp'e, Bitinya Krallığı'na su gidermişti. Hatta bu su halen de Çilimli'deki Asya suyun da buradan kullanıldığı söylenmektedir. Şimdi bu bölgedeki Konuralp Krallığı burada kaldığı süre içerisinde, yani Bitinyalılar kaldığı süre içerisinde bu yer 7 evre geçirmiştir. Bu yayla Hristiyanlara ait, bu yaylada Hristiyanlara ait bir kilise vardır. Burada Yedi Harmanlıklar Kilisesi de diye anılır. Yaylanın güneybatısında kalmaktadır bu kilise. Burayı defineciler bulurlar. 1960 yılında 2 metrelik çukurlar açılmış. Burada duvarlar bulunmuştur. Burada bir çarşının olduğuna dair bize göstermektedir. Şimdilerde birçok gürgen ağaçları vardır. Üzerinde kilisenin münkariz olmasına rol oynamıştır. Ayrıca 70-80 santimlik kalınlığında değirmen taşları burada bulunduğunu ifade etmişlerdir. Bunların defineciler tarafından talan edilmesinden dolayı buralar koruma altına alınmıştır. Bu yayla şimdilerde Kurukavak sınırları içerisinde kalmıştır. Bu Kırkharman dediğimiz bölge gerçekten burada çok su, yani Bitinya Kralı'na giden su, Bitinyanlar buradan sularını temin ederlermişti. Şimdi bu suyu, Kırkharman bölgesindeki suyu da yine şu anda Çilimli'de kurulmuş olan Asya Su kullandığı ifade ediliyor. Bu bilgileri bizim Cabir Nefesoğlu ve Hasan Ceylan abimize bana bunları aktardılar. Buradan da onları anmadan geçemeyeceğim. Yine bir Paşalar Köyü'nde bir Keçi Kaya mağaramız vardır. Bu biliyorsun Akçakoca'nın çok güzel bir plajı var bu Paşalar Köyü'nde. Paşalar plajı deniz kıyısında, Keçi Kayası mağarası deniz kıyısından 20 metre uzaklıktadır. İki adet kaya vardır. Bu iki kaya arasında deniz ufak olunca ağzı açılır, bazen kapanır. Denizin git gel olayından dolayı bu olay gerçekleşir ve bu iki kaya arasında 20 metre içeriye doğru girilmektedir. Yine Nurettin abimiz, Nurettin Pazvant abimiz bu Keçi Kaya hikayesini bana aktardı ve bizzat yerine gidip ben bunu inceledim ve sizlere de kısaca bu bilgiyi aktarıyoruz. Yine Demin söylemiştik işte Düzce ismi nereden geliyor. Şimdi yine Paşalar Köyü'nde bulunan Pazvant sülalesinin ismini nereden aldığını sizlere izah edeceğim. Türkmen boyu Kastamonu Candaroğulları obasındandırlar. Romanya Dobruca ve Rumeli Bulgaristan Şumlu kasabasından Yörükan tarifesine gelen namı değer Boğalı ailesi bu köye yerleşir. Köyün ilk ağası bunlardır. Şimdiki Pazvantlardır. Pazvantoğlu ailesi Anadolu'dan Sancaktarbaşı olarak Osmanlı'nın fethi ettiği Bulgaristan Vidin Sancağı'na gönderilir. Vidin Sancağı'nda daha sonra Pazvantoğlu Osman Paşa Vidin valisi olarak tarihte ismi geçmektedir. Balkan Savaşı'nda Osmanlı'nın yenilgiye uğraması tekrar Anadolu'ya aile göç etmiştir. İlk önce Trabzon Sancağı'na yer gösterilmiş, daha sonra da aile Kastamonu, Abana, Araç'ta ikamet etmiştir. Diğer bir kolu da Akçakoca'ya gelmiştir. Paşalar Köyü'ne yerleşen bu aile tarihten gelen paşalarıyla ünlü olmasından dolayı bu isim verilmiştir. Bir rivayete göre de ailede bir gemici varmış, dev cüsseli, iri boylu, postlu birisi varmış. Annesi ona oğlum pazıların çok güçlü, dev gibisin dermiş. Bazıları da pazı, annesi dermiş pazı daha sonra pardon oğlum annesi burada çocuğa dermiş ki oğlum pazıların çok güçlü, dev gibisin. Pazıların çok güçlü dermiş ve bundan dolayı Pazvant ismini almışlar. Denizcilikte çok zengin ve güçlü aile imişler. Bundan dolayı Pazvant adını almışlardır. Halen bu Pazvant sülalesi Paşalar Köyü'nde ikamet etmektedirler. Yani bu aile gerçekten Akçakoca'nın kültür açısından çok değerli bir aile olduğunu söyleyebiliriz. Ve kalabalık bir sülale olduğunu sizlere izah etmeye çalıştım. Bu da bu Pazvant ailesinin Kastamonu'ya gittiğimde Bolu Salnamesi okudum. Bolu Salnamesi ve Şükrü Dönmez, Mustafa Kocaadım ve Nurettin Pazvant abime buradan çok teşekkür ediyorum kendilerine. Şimdi yine tabii daha sonra Balkan Harbi yaşanmış ülkemizde. Bu Balkan Harbi'nde gönüllü yazılanlar varmış. Mesela Akçakoca'dan örnek vermek gerekirse Ortanca köyden Aksoy ailesinden Emine Aksoy'un iki erkek kardeşi Balkan Harbi'ne gönüllü yazılır. Bunlar ve Abdi ve Mehmet kardeşlerdir. Bunlar bu savaşta şehit düşerler. Mezarlıkları halen Edirne Saray içi Kırkpınar Balkan şehitliğindedirler. Yine burada Kemal Aslan ve Durdu Başaran kardeşlerime çok teşekkür ediyorum.
Yine şimdi size bir hikaye daha icra edeceğim size. Köyün Melenağzı köyle ilgili köyün rızası alınır başlığında şöyle bir hikaye size anlatmaya çalışacağım. Melenağzı köyünde aileler baba mirası arazilerini erkek çocuklarına devrediyor. Bu nedenle bu köye dışarıdan insanların yerleşimi engellenerek kapalı toplum özelliğini sürdürmektedirler. Evliliklerse yine akraba olmayan sular arasında yapılmaktadır. Ancak bu gelenek günümüzde tüm köyün birbirine ne şekilde olması bile çevre şehir ve köylerdeki Gürcü aileyle ilişki içine girmek suretiyle gerçekleşmeye çalışılmaktadır. Yerli halk dışarıdan bir kişi ekonomik şartlar ne gerekliyse de arazi satmamaktadır ya da köy halkının buna rızası aranmaktadır. Yani köye gelen bir insan bir arsa, bir taşınmaz alacağı zaman bu köy halkına danışılır. Köy halkı rızası alındıktan sonra bu satışı gerçekleşir. Bunu da yine Sabri Çiloğlu, rahmetli, mekanı cennet olsun, Sabri Çiloğlu abimiz bunu bana izah etmişti. Şimdi yine size Melanağzı nasıl olmuş? Şimdi Melanağzı'na daha önceden Melan derlermişti. Bu Melanağzı nasıl dönmüş? Bu hikayeyi size izah ettikten sonra bu dördüncü bölümümüze de son vereceğiz değerli izleyiciler. Melanağzı köyün ismi ilk önce Bitinyanlar zamanında Melan'dır. Rumca bir kelimedir. Bu ne demektir? Kıyı, dere kenarı. Yani dere kenarında yaşayan bir topluluk demektir. Türkmenler zamanında Melen olmuştur. Cumhuriyet döneminde Melanağzı olur. Bu köyde yaşayanlar bugünkü Gürcistan sınırında yer alan Acara Özerk Cumhuriyeti'ni Batum iline bağlı köylerinden 1777-78 mübadelesinde Osmanlı Savaşı sonrasında buraya Melanağzı köyüne göç etmişlerdir. Bunlar sandallarla Karaburun'da bulunan iskeleye, tahta iskelelerde çıkış yapmışlardır. Bu Gürcüler Çikvene Biyu tarafından kurulmuştur. Melanağzı köyünde hala Gürcüce konuşulmaktadır. Melanağzı köyün adını Karadeniz'de dökülmekte olan Melen çayı ve bu çayın döküldüğü ağız kelimelerin birleşmesiyle Melanağzı'nın adını almıştır. Gürcüce adı Melenpiri, Melanağzı, Sopeli köyüdür. Yani Melanağzı'nın iki köy vardır. Sopeli, ve Melenpiri köyüdür. 1874 yılında Batı Muhaciri Makriha mahallesinden Ahmetoğlu Reis, arkadaşı Mehmetoğlu Mustafa, Ahmet Ağa, Pehlivanoğullarından İslam Medoğlu İhtiyaroğulları, bunlar Laz'dır. Hopa'dan gelmişlerdir. 1878 yılında Batum Limanı'nda Türkiye'ye gelmek isteyen göçmenler vardır. Yavuz Gemici bu göçmenleri alır, sırasıyla Giresun, Ordu, Samsun, Sinop, Akçakoca limanlarına bu göçmenleri bıraka bıraka İstanbul'a varır. Melenağzı'nda Osan Hazde, Kokolize, Ahmet Ağızlı kişiler Cihad-ı Ekber ilanı üzere din ve namus mücadelesi için Türkiye'ye iltica etmişlerdir. İlk önce Reze'ye gelirler, oradan düşman işgali olunca batıya göç etmeye başlarlar. Takalarla Ordu Ünye'ye gelirler. Burada sıtma hastalığının fazla olması nedeniyle burada fazla kalamazlar. Bunların bazıları Ünye'nin yüksek kesimleri, bazıları da İstanbul Sarıyer'deki şimdi Acarkent'in bulunduğu yere yerleşirler. Burada kurt, çakal ve hayvanlardan rahatsız olurlar. Burayı da terk edip İstanbul Şile'ye deniz kenarına yerleşirler. Fakat burayı da beğenmezler. O zaman Akçakoca göçmen şehri olarak anılmaktadır. Bu arada Akçakoca'ya 2-3 kişi gönderilir. Şimdiki köprünün olduğu yere kadar gelirler. Burada Melen Irmağı'na hayran kalırlar. Burayı benimserler. Tekrar İstanbul'a, Şile'ye geri dönerler. Burayı anlatırlar ve burada göçlerini alıp tekrar takalarla Melenağzı'na gelirler. Şimdiki Pehlivanoğlu mezarının bulunduğu yere yerleşirler. Ali Reis çok iyi bir gemici idi. Deniz Ceylanı ismi takasıyla gelmişlerdir. Daha sonra memleketteki akrabalarını çağırarak buradaki köyün nüfusunun artması için burada kendi akrabalarını getirmişlerdir. Bunlar buraya geldiklerinde köyde Bizanslar yoktu. Yalnız köyün 5 kilometresi Nazım Köyü vardır. Burada Bizanslar vardı. Hatta bir rivayete göre İstanbul Boğazı ayrılmadan önce Nazım Bey, Uğurlu, Melen Köyü, buralar hep denizmiş. Nazım Köyü, Nazım Bey Köyü Cenevizler tarafından burada çok orman ve kereste olduğu için 150 adet kayık ve mamla yapmışlardır. Bu denizler daha sonra İstanbul Boğazı ayrılınca buradaki deniz çekilmiştir. Eski yerleşim yeridir. 1877'den önce en son Türkmenler varmış burada. Hristiyanlardan sonra bunlar da burayı terk ederler. Bazıları 1877'den 77 yılında Doğu Karadeniz'den gelen Gürcüler yıllarca yaşamışlardır. Karadeniz'den gelen Gürcüler ilk önce Melen kıyısına barakalar kurarlar. Burada eskiden oturan Hüseyin Fevzi Paşa vardır.
Bu göçerler paşanın arazisini işgal ederler. Paşa şikayetini bildirse bile hükümet 75.500 kuruş bedelle bu araziyi paşadan alır ve göçerlere verir. Paşa bu tarlalara Uzun Osman bin Ahmet tarlası, Yazıcıoğlu İbrahim tarlası, Topaloğlu Hüseyin tarlası, Demircioğlu Mehmet bin İsmail ve Kahveler denen arsalarını Metoğlu Hasan Ağa'ya satmışlardır. Bu köye ilk gelenler Melekoğlu yani Tulu Aylardır. Tulu Aylardır. Bu Melelağzı ile ilgili kısaca bu bilgileri yine dediğimiz gibi Bolu Salnamesi Şükrü Dönmez ve Sabri Çiloğlu, Kazım Giritli abimiz bana bu hikayeyi birebir anlatmışlardır. Değerli izleyiciler, şimdilik sizlerden ayrılmak zorundayım. Yine bir başka bir hikaye ile sizle karşı karşıya kalacağız. Şimdi dördüncü hikayemizi bitirdikten sonra beşinci hikayede buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.